Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu elmas harcama. Evet arkadaşlar, Kasım ayı geldi. Kasım bir Booyah Pass de geldi arkadaşlar. Yeni Booyah Pass'i sizlerle beraber alacağız, açacağız. Silahlı otomatı toplamamışım arkadaşlar. Silahlı otomatı da çevireceğim sizlerle beraber. Yumruk deseni var, alacağım. Böyle bir etkinliklere de bakacağım arkadaşlar. Almak istediğim etkinlikler de var. Bugün sizlerle beraber şöyle bir güzel bir elmas harcayalım. İnşallah şanslı oluruz arkadaşlar. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan hemen şöyle arkadaşlar gelelim. İlk başta ne yapalım arkadaşlar? Tabii ki yeni her zaman yenir diyelim. İlk başta boya pesimizi açalım arkadaşlar. Onun öncesinde sizlere ufak da bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu anda Innova Pin'de arkadaşlar bir indirim kodumuz var. Gördüğünüz gibi FX Serkan 5 kodunu girdiğinizde arkadaşlar %5'lik bir indirim sağlıyorsunuz tüm ürünlerde arkadaşlar. Bazen indirime giriyor elmas fiyatları. O indirimi yakalarsanız üstüne %5 de bu kodla indirim alırsınız arkadaşlar. Güzel tatlı bir alışveriş yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar hemen ilk başta çevirmemize başlayalım ama 115 tane de parçamız var açıkçası. Biz birkaç deneme yapalım. Olmazsa arkadaşlar hemen çevirmeden alır gideriz. Hiç uğraşmayız arkadaşlar. Şöyle bir şansımı deneyeceğim. Yani çok da böyle dediğim gibi çevirmeye gerek yok. Çünkü zaten arkadaşlar benim parçam şu anda açmaya yeter ve bayağı da XP'm var arkadaşlar. Yükseltebiliriz. Şöyle bir 5 çevirme yapacağım sadece. Bakalım çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz diye düşünüyorum. Ki çıkacak gibi de pek durmuyor. Tekrar bir deneyelim. Yok abi, yok abi. Hadi. Yok, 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 verecek gibi durmuyor. Premium Plus'a gerek yok arkadaşlar. Çünkü zaten yani yükseltiyorum. 100 level rahatlıkla geçiyor bende. Bakalım. Evet, çıkmadı. Şöyle bir çevirme daha yapalım sizlerle beraber. En azından bir şansımızı denemiş olalım. Evet, denedik ve çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Dayanamıyorum, bir çevirme daha yapacağım. Evet, son denememizi yaptık. Bu da olmadı. Şöyle bir şey yapsak, bir tane tekli. Ondan sonra bir tane geç yapalım. Yok, çıkmadı. Bir tane normal yapalım. Yok, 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 yok. Hiçbir şey yapmıyor. Denemeye gerek yok. Hemen buradan arkadaşlar şöyle klasik olarak alalım. Evet, aldık buradan. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bir de bir yumruk desenimiz var. Bu yumruk deseni de sizlerle beraber almak istiyorum açıkçası. Ben her zaman standart bu ikisini kaldırırım arkadaşlar. Beni bilen biliyor. Şöyle kaldıralım. Burada güzel bir tane de araç deseni var. Yine güzel bir tane de gördüğünüz gibi hançer var arkadaşlar. Bakalım, bizim amacımız buradaki yumruğu alabilmek arkadaşlar. Yumruğu alırsak çıkarız diye düşünüyorum. Evet, araç desenini aldık. Çok iyi oldu. Tek attık araç desenine. Bu da güzel oldu. Şöyle bir bakalım. Yumruk desenimiz de güzel. Bakalım arkadaşlar, inşallah sona kalmaz yumruk deseni. Yani ben sona kalacağını pek düşünmüyorum ama yine de deneyeceğiz bakalım. Hadi oğlum, sona kalma, sona kalma. Hançeri verdi. Bunları verdiğine göre yumruğu da verecek diye tahmin ediyorum ama inşallah sona kalmaz.
Hadi oğlum, sona kalma be. Zaten bu FPS'i atmadın. Bir 6-7 çevirme yaptık orada. Bari burada yumruk desenini ver. Evet, 200 elmaslara geldik. Sıkıntı olmaya başladı arkadaşlar. Sıkıntı. Evet. Maalesef 300'ü çevirmeye geldik. Herhalde sona kalacak gibi duruyor. Evet, sona kaldı. Burada güzel bir kazıklanma durumu oluştu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sona kaldı. Evet. Ama güzel bir yumruk deseni. Bunu aldım arkadaşlar. Şanssız da olsa aldık arkadaşlar. Evet, yumruğumuzu da aldık. Şimdi geriye ne kaldı arkadaşlar? Şöyle bir etkinliklere bakmak istiyorum. Açıkçası buradaki ifadeleri de alacağız arkadaşlar. Bunları videonun sonunda burada ifade de alacağız. Onu söyleyeyim ben sizlere arkadaşlar. Hemen gelelim. Şimdi nereye gelelim arkadaşlar? Buraya gelelim ve buradan da çevirme yapalım. Burada da güzel bir M500 deseni gelmiş. Vallahi fişlerimiz de az sanki ama dediğim gibi sadece 11 çevirmeye tamam bu iş. Hemen şöyle bir onlu bastığımızda verecektir diye düşünüyorum. Ver oğlum. Vermedi. Tekrar bir onlu basmamız gerekecek. Zaten lucky'miz yükseliyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Hadi. Bu sefer kesin verecek zaten. Evet ve aldık. Evet, M500'ü aldık arkadaşlar. 29 günlük de fişimiz kalmış. Bunun da zaten 73 günü var. Yenilenmezse sıkıntı. Evet, lucky'miz yenilendi. Burayı da aldık arkadaşlar. Güzel bir tane silah desenimizi aldık. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber şimdi yeni gelen flamayı alıyoruz. Hemen şöyle gelelim. Etkinlikler bölümüne giriyoruz ve flamaya geliyoruz arkadaşlar. Burada çok güzel ifadelerimiz var. Birinci ifademiz bu arkadaşlar. İkinci ifademiz gördüğünüz gibi bu. Ve üçüncü ifademiz de arkadaşlar bu flama. Gördüğünüz gibi çok da güzel bir flama arkadaşlar. Hemen bunları sizlerle beraber toplayalım. Evet, buradan hemen flamalarımızı alıyoruz arkadaşlar ve kuşan diyoruz. Şöyle bir lobide de gösterelim arkadaşlar. Evet, hemen bir de lobide gösterelim.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Bakalım nasıl duruyor arkadaşlar. Şöyle bir flamayı çevirmek istiyorum. Şöyle bakalım. Evet, çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor ve o gayet güzel. Gayet hoşmuş arkadaşlar.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Hemen ikinci ifademize bakalım. O da bu arkadaşlar.
I'm starving.
O bu da güzel. Evet, ifadelerimiz güzel arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bir boya pesimizi toplayalım. İlk başta şurada bir hemen şöyle XP'lerimizi alalım arkadaşlar. Değil mi? Tamam. Arkadaşlar burada geçen aydan kalan bir sürü boya pas ödülümüz var. Hemen bunları toplayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini topladık. Aa, burada da bir şey varmış. Ona da bakacağım arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim ve boya pesimizi toplayalım arkadaşlar. 16 seviye olduk. Yani o kadarını topladım, sadece 16 seviye mi yaptı? Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya. Evet, burada da sadece altın alabiliyoruz. Maalesef ortak da gelmiyor arkadaşlar güncellemelerde. Evet, hemen topluyorum. Evet, burayı da topladık. Güzel oldu.
Evet, 20 seviye yaptık arkadaşlar. Sizlerle beraber güzel bir şekilde burayı da topladık. Son olarak arkadaşlar şöyle güncellemeyle gelen birkaç tane eşyayı almak istiyorum sizlerle beraber. Şöyle güncellemeyle beraber arkadaşlar mağazamıza birkaç eşya geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu aşçı paketi geldi arkadaşlar. Şeflerin şefi. Evet, şeflerin şefi. Bunun pantolonu çok güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu pantolonu almam lazım benim arkadaşlar. Hemen bu pantolonu alacağım sizlerle beraber. Yani üstü değil de arkadaşlar, mesela şu pantolon var ya, gerçekten çok tutuluyor. Bu pantolonu sizin de almanızı istiyorum. Gerçekten tavsiye ediyorum çünkü pantolon değerli arkadaşlar. Çok da değerlenecektir bence. Güzel bir kısa pantolon arkadaşlar. Bunu hemen sizlerle beraber almak istiyorum. Zaten biz buraya gelecek etkinlikleri daha önceden göstermiştik. Bir tane araç deseni gelmiş arkadaşlar buraya. Bunu da alalım sizlerle beraber. Düldül desenimiz dursun fazladan. Başka bakayım güzel bir şey var mı alabileceğimiz? Yani çok da bir şey yok. Beyzbol sopası gelmiş de ona gerek yok arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bu pantolonu aldık. Üstünü almaya gerek yok. Onun dışında da çok da alabileceğimiz bir şey de yok açıkçası. Bakalım yine burada bir şey var mı? Böyle adam akıllı. Yok arkadaşlar, burada da pek bir şey yok önemli. Evet, burada da zaten sıradan şeyler var. Evet arkadaşlar, o kot pantolonu aldım. Ona göre de bir kombin yapayım hemen. Değil mi? Aldık bari madem. Evet, hemen şöyle bir kombin yapalım. Buna uygun bir kombin. Şöyle terlik değil mi? Üste ne gider? Mesela üstte mesela bakın. Bu gider mesela bak. Oo, güzel olmadı mı? Güzel oldu. Saç da iyi. Değil mi? Şöyle bir yüz maskesini de şöyle yapalım. Değişiklik olsun. Bu arada paketler de inmemiş. Ya arkadaş ya. Vallahi billahi ya. Güncellemeden sonra var ya halen paketleri indirmedim. Oo, güzel oldu. Şöyle bir bakalım.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Bence güzel oldu arkadaşlar. Fena değil. Bu pantolonla güzel bir kombin yaptık.
I'm starving.
Tam yaz kombini oldu kışa girerken.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Ama olsun. Bence güzel bir kombin oldu. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik.
Starving.
Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.